Evet atmaca, seni öldürsem Allah korusun. Allah bir ton bela. Seni öldürmek istemiyorum. Hadi gider misin? Hayvan öldü hayvan. Altında hayvan öldü şerefsiz. Git oğlum git. Alacağım elime bak şimdi. Lan hayvan can çekiyor. Bırak lan. Korkmuyor da ya. Hiçbir şekilde korkmuyor. Bırak oğlum benim hayvanımı bırak. Senin gibi hayvan olmaz olsun ya. Lan bitirdin lan hayvanı. Seni ne yapayım ben şimdi? Yakalayıp alıp birine mi vereyim? Polisi mi arayayım? Anlamadım ki. Sen bekle bakayım şöyle. Nasıl bir canlısın sen ya?